Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi videoları çektikçe çektikçe konu konuyu açıyor. Geçen gelen sorulardan bir tanesi de sörf makineme nasıl bir misina sarmalıyım sorusuydu. Tabii bir de bu da bu, bu soruda bize yeni bir video çekmemize e, vesile oldu. E şimdi bu kağıt benim notlarım, bundan okuyacağım ki hem e, zamanınızı fazla almayayım hem daha akıcı olsun vesaire konu diye. Şimdi arkadaşlar sörf makinede nasıl bir misina kullanalım? Ee, bir kere örgü ip misinalar mono misinalardan daha sağlamdırlar. Bu sağlamlığı misinayı daha ince çapta kullanarak avantaja çevirebiliriz. Yani e, sörf makinalarda mono misinaya göre daha ince çapta misina kullanar, kullanabiliriz. Bu da bize birçok avantaja e, avantaj sağlar. E, bir kere e, en az, yani mono misinaya göre daha ince çapta misina kullandığın için en az yüzde otuz beş uzun mesafe erimi sağlarsın ip misinada. Ayrıca ip misina kullanarak balık vuruşlarını daha net hissedersin. Neden? Çünkü daha ince çapta bir misina kullanacaksın. Şimdi şöyle diyeyim size. Mono misinada bir esneme payı vardır. Yani balık mono misinalı oltana vurduğu zaman misina esneyecek ve balık vuruşunu sen o şekilde hissedeceksin. Ama ip misinada esneme sıfır olduğu için veya hiç olmadığı için balık vuruşunu ip misinada daha net hissediyorsun. Bir kere bu. İki, bir kere mono misina kullandığın zaman otomatik olarak kalın bir misina kullanacaksın. Kalın misina kullandığın için sen düşün yüz yüz elli metre mesafeye atıyorsun. Gidiyor. Şimdi rüzgarı bir düşün. Bir de sudaki akıntıyı düşün. Sen şimdi ee, şimdi kalın misina kullandığın için kalın misina e, bir kere e, atıyorsun ya, bir kere atışta başlıyor. Bak şimdi atıyorsun, şimdi konu şimdi bu kağıda da hep girip de konuyu da şey yapmak istemiyorum. Bir kere atışta E, rüzgarda sürtünme daha ince oluyor ip misinada ama kalın misinada otomatikman rüzgarda sürtünme daha fazla olur. Bu sefer mono misina kullanınca daha az mesafeye atarsın ama ip misinada havada sürtünme daha az olunca daha uzun mesafeye atıyorsun. Bak bir de bu da var yani. Bu da böyle bir şey de var. Konuştukça aklıma geliyor. Ondan sonra sen söyle. Şimdi mono misinayı atıyorsun ya, bu sefer ne kullanıyorsun? sıfır otuz beş. E, suda akıntı var. Suda akıntı varsa ne oluyor? Mono misina sudaki akıntıdan etkileniyor. Bak sadece atış mesafesi değil. Sudaki akıntıdan etkiliyor. Ne demek etkileniyor? Suda bir akıntı var. Bu sefer sürtünme daha fazla. Sürtünme daha fazla olduğu için mono misina böyle yay gibi oluyor. Yani kurşunun düştüğü yerden sana gelişi böyle bir yay şeklini andırıyor. Anlatabildim mi? Aha. Yay şeklini alıyor. Akıntıdan daha fazla etkileniyor. Şimdi o yüzden şimdi konu konuya bağlıyor. Yay gibi oluyor. Bu sefer balık vuruşunu sana daha geç hissediyor. Ama sen bir ip misina kullandığın zaman bu sefer sudaki akın daha ince çapta bir misina kullandığın için sudaki akıntıdan misinan daha az etkileniyor. Misina bu sefer daha düzgün sana geliyor açı olarak. Tamam mı? Mono misina bir yay gibi geliyor ama bu ip misina daha az etkilen, daha ince çapta olduğu için, daha az etkilendiği için daha dik sana geliyor misina. Ya, yani çok avantajı var. Peki sörf makinemde hangi kalınlıkta ip misina kullanmam lazım? Ya o kadar derin konular ki yani size abile var ya abile oturayım anlat anlat bitmez. Ertuğ kaç dakika oldu?
Devam abi. Biraz daha devam.
Tamam. Şimdi sörf makinemde hangi kalınlıkta misina kullanayım? Şimdi şöyle bir şey. Sörf makinede. Bu da şimdi sen bir kere şöyle yorum yapacaksın. Ben kaç gram kurşun atacağım? Bu değil. Ben benim hedef balıklarım neler? Ben eğer istavrite ve lüfere atıyorsam, örnek veriyorum istavrit ve lüfer. Bunlar küçük gramajlı balıklar. Ben istavrit ve lüfere atıyorsam ben bu makinede kalın misina kullanmama gerek var mı? Hayır, gerek yok. Niye? Sen istavrit ve lüfere atıyorsun. Sen bu makinede maksimum sıfır on altı kullan. Peki ben sıfır on altı veya sıfır on iki misina kullanacağım bu makinede. Ama ben yüz elli gram kurşun atacağım. Peki ne olacak bu sefer? Senin sıfır on iki veya sıfır on dört veya sıfır on altı misinan atışta patlayabilir. Neden? Senin, e, kullanacak olduğun misina, atıyorum bu atış yüküyle on kilo yük binecek buna. Bu sefer o misina bu yüke dayanmayacak ve patlayacak. O zaman ne yapacağız? Bu makinede sıfır on ikiden sıfır on altı arasında bir misina kullandık ya. Bu makinenin, bu misinanın önüne şok misina bağlayacağız. Tamam mı? Şok misina. Yani bu makinenin ana misinası ince, önüne atış yükünü kaldıracak bir şok misina bağlayacak. Bu şok misina yüz elli gramda ne olabilir? yirmi üç ile yirmi beş milim arasında bir şok misina buna bağlayabilirsin. Tabii bu milim derken şimdi şey ip misina ama ha, tamam mı? yirmi üç yirmi beş ip misina bağlayacaksın. Ama sen yani ipten yapacaksın bu şoku. Peki bu şokun kalınlığı şey uzunluğu ne olması lazım? Şöyle hesap et. Kamışın kaç metre? dört metre. Kamışın iki katı boyu kadar olsun, tamam mı? Yani o şok misinanın uzunluğu şu makinaya beş altı kez sarılmış olsun ki atış yükünün üstesinden gelebilsin. Peki şok misina sadece ip misinadan mı olur? Hayır. Sen şok misinayı monofilament misinadan da yapabilirsin. Ama bu sefer monofilament misinadan yaptığın için hangi kalınlıkta kullanman lazım? O yüz elli gram kurşunu çekebilmesi için örnek veriyorum sıfır otuz beş milimetre kalınlığından yapman lazım bu monomisinadan yapacaksan. Yani ben arkadaşlar benim verdiğim bilgiler bir, ben bir bilimsel bilgi vermiyorum. Ben Aytaç Kandaz olarak veya Vurgun Capari olarak ben biz size bu av tekniklerini, makinaları, ürünleri yorumluyoruz. Anlatabildim mi? Tamam, yorumluyoruz. Ee, güzel, doğru bilgiler vermeye çalışıyoruz. Ama ben yani bugün yani bir spikerde bir şeyde değil. Yani konuşurken affedersin dilimiz sürçülisan da edebilir değil mi? Bak bunu doğru dedim demedim bilmiyorum.
Doğru.
Edebilir. Ama en güzel bilgileri size. Ha bakın şurayı da unuttum. Tamam mı? Şimdi istavrit lüfer dedik. sıfır on iki ile on altı milim arasında bir kalınlıkta ip misina kullanabilirsin. Ama sen istavrit, lüfer atmayacaksın. Sen trofe balık peşindesin. Sen atıyorum eşkina peşindesin. iki kilo, iki buçuk kilo. Sen minekop peşindesin. üç beş kilo. Sen levrek peşindesin. Sürpriz balıklar çıkabilir. üç beş kilo değil mi? O zaman sen bunda sıfır on altı misina kullanabilir misin? Yani o tip büyük gramajlarda ben olsam o riske girmem. Bu sefer ne yapacağım? Ben bu sefer bu makineye sardığım ip misina kalınlığını arttıracağım. Ne, ne takacağım? Ben çok kaliteli bir misina kullanıyorsam sıfır on sekiz milim bir ip misina yemli av için buna sarabilirim. Ya benim trofe balıklarda ki yakalama oranım çok yüksek. O zaman sıfır on sekiz ile sıfır yirmi arasında kalınlıkta sıfır yirmi milim bir misina buna sararak, tamam mı? Bu şekilde trofe yemli avlarda yapabilirsin. Ee, tabii ki bu on sekiz veya yirmi sardığın misina o atış yükünü yine karşılamıyorsa yine önüne tabii ki şok misina bağlaman lazım. Bu şok misina ip misinadan da olabilir. Bu şok misina mono misinadan da olabilir. Umarım e, anlatabildim. Faydalı bir bilgi oldu. Kağıdı da aldık yanımıza, bundan bir şeyler bakacağız. Notlarımı okuyacağım diye ama kusura bakmayın, buradan da bir şey bakıp şey yapamadım, aktaramadım. Ha böyle spontane konuşmuş olduk. Bu da Pentidal. Bu makineyi gerçekten seviyorum. Güzel bir makine. Bak, surf makinesi. Şimdi soracaksınız. Makineniz ne? Pentidal. Güzel bir makine. Fiyatı da mantıklı. Peki, görüşmek üzere. Hoşça kalın.